Almanya'yı, hatta Avrupa Birliği'ni ayağa kaldıran görüntü var. 1 Mayıs gösterilerinde Alman polisi yere düşen bir göstericinin yüzüne tekme attı. O anda kayıtta olan bir amatör kamera polisin kullandığı orantısız gücü gözler önüne serdi.
Almanya işte bu görüntüyü konuşuyor. Ülkede 1 Mayıs gösterilerinin en şiddetli geçtiği yerlerden biri başkent Berlin'di. Alman polisi yüzlerce kişinin katıldığı gösterilere sert müdahaleden kaçınmadı. Polisle göstericiler arasında çıkan olaylarda 480 kişi gözaltına alındı, 100'e yakın polis memuru da yaralandı. Polis göstericileri dağıtırken amatör bir kamerada kayıttaydı. O kamera polisin kullandığı orantısız gücü gözler önüne serdi. Görüntülerde kasklı bir polisin yere serilen bir göstericinin yüzüne tekme attığı açıkça görülüyor. Polis şiddetini gözler önüne seren kayıtların internette yayılması bütün ülkeyi ayağa kaldırdı. Alman polis teşkilatı görüntünün ortaya çıkmasından sonra tekmeyi atan polisin kimliğini belirlemek için soruşturma başlattı.